Uçurumun kenarındayım Hızır. Bir dilber kalesinin burcunda. Vazgeçilmez belaya nazır. Topuklarım boşluğun avucunda. Derin yar adımı çağırır. Kaldım parmaklarımın ucunda. Uçurumun kenarındayım Hızır. Bir gamzelik rüzgar yetecek. Ha itti beni, ha itecek. Uçurumun kenarındayım Hızır. Divan hazır. Ferman hazır. Kurban hazır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner. Beynim bulanır. El etmez, gel etmez. Gözleri bir red, bir davet, gülce. Uzak uzak dolanır. Mecaz değil, maraz değil, gülce, semavi bir afet. Uçurumun kenarındayım hazır. Gülce bir beyaz sihir, canıma bedel bir haz. Nar ve nurdan bir zehir. Gülce, Arafat'ta infaz. Bir tek bakışıyla suyum ısınır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Uçurumun kenarındayım Hızır. Ben fakir, en hakir. Bin taksir. Cahil cesaretimi alem tanır. Ateşten, kalleşten, mızrakla gürzden, dabbetül arzdan, deccaldan, yedi düvelden, korku nedir bilmeyen ben, tir tir titriyorum Gülce'den. Ödüm patlıyor Gülce'ye bakmaktan. Nutkum tutuluyor. Ürperiyorum. Saniyeler gözlerimde birer can. Her saniyede bir can veriyorum.